Every single day, I'm gonna make something.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Bugün buradan da anladığınız gibi hem banyoyu temizleyeceğiz hem de dolap içlerini birlikte e, temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz. Bazı bahtsız kutudan gelen e, sürpriz kutuları biliyorsunuz alıyorum. Oradan gelen ürünleri artık hani böyle odama da tıkıştırmak istemiyorum. Çünkü odamda olunca hani e, onları kullanmak da biraz işime gelmiyor. E, genellikle kullanmıyorum <laughs> çoğunu o yüzden zaten. Kullanacağım ürünleri buraya banyoya indireyim istedim. Hem onları birlikte yerleştirmiş oluruz hem de e, banyo da biraz kirlendi. Banyoyu da beraber temizlemiş oluruz dedim. O yüzden de sizi de yanıma getirdim. Şimdi e, ben biraz temizlikle başlayacağım. Daha sonrasında da aldığımız ürünleri dediğim gibi yerleştireceğiz. O zaman hadi başlayalım. İlk önce şöyle bir e, toz almayla falan başlayayım istedim. Çünkü banyo tahminimden de biraz fazla tozlanmış. Sonrasında da işte lavaboları falan bir cifleyeceğim. Ciflemem gereken yerleri. İşte çöpleri falan atacağım. Duşun içerisini falan temizlerim. Orada e, biten ürünleri falan atacağım. E, yedilerini yerleştireceğim. Böyle güzel bir banyo temizliği olacak. O yüzden devam ediyorum.
Bu da annemin. <laughs> Ee, şimdi hafiften bir tozlarını aldım. Şimdi şu dolabın içerisine başlayacağım. Şu yukarıda havlular var, görüyorsunuz. Şu kısımda daha çok böyle e, annemin bazı eşyaları var. Onları indireceğim. E, diğerlerini yerleştireceğiz beraber. Alt kısımda da böyle babamın falan kullandığı şeyler var. Şimdi buraları bir düzenleyelim beraber. Şimdi buradan e, atacağımız bazı şeyler var. Mesela şu altın kron diyor. Şöyle saçma salak bir şey. <laughs> Bunu atıyoruz.
Bunu atıyoruz. Şimdi ben de bunun aslında sürpriz kutudan gelmişti. Ara sıra kullanmak istiyorum. O yüzden o burada bulunması benim için de daha iyi olacak. Bunu böyle koyacağım. Şurada annemin deodorantları yer alsın ön tarafta. Şunu da buraya koyacağım. Ben kullanmayacağım. Dediğim gibi annem kullanır. Bunu da saç için kullanacağım zamanlarda buraya koyacağım. Şunu şu alt kısma koyuyorum. Buradan alıyoruz çünkü biz. Hatta duş jeli bitti ya. Biz bunu duş kısmına koyarız. Şu şöyle kenarda bir beklesin o zaman. Şunları biliyorsunuz Estee Lauder alışverişimizde vermişlerdi. Anneme de böyle kremler verdiklerini söylemiştim size. Hmm, bu da duş jeli. Bunu da ben kullanmıyorum diye geçenlerde aşağıya indirmiştim. Bunu da kullanacağız. Bu da duş jelinin olduğu tarafta durur. Bunlar da şöyle e, saç kremleri ve bakım yağı. Burada da bir sabun var. Bunu da saklayalım.
Ve, e, <laughs> şöyle yapayım. Ve, e, banyoyu tamamen temizledim. E, şimdi size bir göstereyim son kez. Bu dolap içini bu şekilde ayarladım. Buraya işte, e, Watsons sürpriz kutudan çıkan bazı ürünler var. Şunları zaten biliyorsunuz. E, bunlar, e, deodorantlar falan filan, böyle birkaç bir şey buraya tıktım. Şu alt kısma biz hep böyle temizlik şeylerini falan koyuyoruz. Burada yine annemin yüz temizleme jeli falan var. Burası da işte babamın kullandığı bölüm. Şuraları falan da temizledim. Şu limon kolonyasını da buraya koyayım dedim. Belki lazım olur. Bu iç kısmı bu şekilde ayarladım. Alt tarafını da yine bu şekilde hallettim. Yine şuraya da bir duş jelini koydum. Bu kısımda böyle duş yerlerini falan, lifleri falan ayırdım. Böyle bu şekilde tertemiz oldu. Bunu da yaydım. Şu havluyu falan da değiştirdim. Böyle bitti. Buralar tertemiz oldu. Beraber, e, bir temizlik yapmış olduk. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. E, videolarımı beğenmişsinizdir. Kanalımda zaten birçok içerik üretiyorum. Ki, e, alışveriş videoları ve temizlik videoları gibi birçok şey oluyor. Umarım bu videoyu da keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.